Arkadaşlar herkese merhaba. Bu yonca arazisi benim değil. Zaten yoncanın durumundan da anlaşım, anlamışsınızdır benim olmadığını. Tanıdık bir abimizin yoncası. Bu yerli yonca. Boyu kısa gördüğünüz gibi. Burayı bozup seneye benim ithal yoncadan ekeceğiz büyük ihtimal. Çünkü verim alamadı bu sene. Enter dört yüz kırk dört ile biçiyor. Arkasında da Metkarsan var yüz kırk beşlik. Burası on dönüm bir arazi. Tek parça. Mesela yan tarafta da benim arazi var. Orada Golden West Corsa var. Bakın şimdi bunu normalde benden önce biçmişti. Benim araziden önce biçmişti. Bakın ayakkabıyı bile gömmüyor.
Bu iki arazide farkı çok iyi derecede anlayabiliriz. Yerli ve ithal arasındaki farkı. Aynı toprak yapılarına sahip bu iki tarla. Yan yanalar diyelim. Bakın benim yoncaya baktığınızda zaten videoda da göreceğiniz üzere bir gürlük, koyu yeşillik var. Ama burada sarıya kaçma olayı var. Normalde benden bir on beş gün önce biçmişti. Yani benim yoncanın yaprak yapısı daha geniş yerliye göre ve daha bir gür. Burası benim arazide sekiz dönüm olması lazım. Yan taraf on dönüm. Burası sekiz dönüm. Burası Golden West Corso olsaydı yonca olarak buradan minimum alacağı, hani ee, buranın organik madde düzeyi düşük. Bir de alt tarafta taban suyu yüksekliği var. Taban suyu yüksek olduğunda yoncanın kök uzaması durduğu için bu sefer verim de düşüyor. Ama Golden West Corso olsaydı burada biçimden iki yüz elli balyanın aşağısına düşmezdi. Yani biçmemizin sebebi şu an bunu kışa girerken yonca ziyan olmasın diye, bir de dört hafta altı tane. Biraz meyimli de bir tarla.
Taş atıyor, ondan çok yaklaşamıyorum. Normalde arkadan yaklaşılmaması lazım tam bura. Bir de arazi taşlı. Başı ve sonu eşit olmayan tarlaların en büyük sorunu bu arkadaşlar. Alttan sırayı bitirdiğinizde üst tarafta dört beş metrelik biçilmeyen yer çıkıyor.
Bir de yerler ıslak, yani nemli yerler. Tek çekerde öyle hızlı hareket edemiyorsunuz sürekli. Yani çok hızlı hareket ettiğinizde patiye sarıyor motor. dört çarpı dört olsa biraz daha seri iş yapılır da. Benim Ford bunun kadar iş yapmaz belki de böyle arazide. Çünkü ilk başlarda ben yüz kırk beşlik Metkarsan takıyordum benim Ford'a. Çok kayıyordu ya. Ya tabii sonradan arkaya jant falan taktım. Aman jant demişim. Ağırlık falan taktım. Ondan sonra bir tık böyle traktör şey yaptı ama ya dört yüz kırk dört bir tık daha iyi arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Ford üç binden bir tık daha iyi böyle eğilmi yerlerde falan. Mesela o traktör oradan kayabilir şu an. Bence kayar. Kaymadı çünkü neden? Yeni lastikler var. Lastikleri sıkı. Benim Ford kayardı mesela oradan. Yani dik bir yer burası. Kameradan eğim gözükmüyor ama Ferguson iki yüz altmış beşimi sattığıma çok pişmanım. Bir buçuk sene önce mi sattım? Aynen. Bir buçuk sene önce sattım kırk beş bin liraya. Şu an traktör seksen kağıt. Erkunt'u sattığıma pişman değilim. O çok fazla prim yapmadı zaten. Ama Ferguson'lar deli prim yaptı ya. Bizim canavar da orada. Bugün dinleniyor. Bugün ona iş yok. Bugün bir iki iş yapacağım. Ford'la yapacağım. Mazot pahalılaştı. Ford'da yakıt yok hiç ya. Ford üç binde kokluyor resmen. yirmi liralık mazotla bile bayağı bir iş yapabiliyorsunuz Ford'da. New Holland yirmi liralık mazotla bir saat çalışmıyor. Enter dört yüz kırk dörtte patinaj olayı Ford'a göre az arkadaşlar. Yani iddiaya girerim bu konuda. Çünkü burayı ben Ford üç binde bir kere bu abiye biçi vermeye gelmiştim. Çok patinaj yapıyordu. İnşallah bir tarafımıza taş atmaz şurada ya. Bakın burası bayağı bir dik.
Ama dört yüz kırk dört kaymıyor rampa aşağı. Ya tek çekerde, <clears throat> yani tek çeker traktörlerde rampalarda iş yapıyorsanız arkadaşlar en büyük konu e, vites seçimidir. Yani sıkıntılı bir, mesela burası sıkıntılı bir rampa diyelim. Buraya girecekseniz takviye iki, takviye üç böyle gaz basarak gireceksiniz ki motor kendini sürebilsin. Mesela burayı bir düzde girsen o traktör kayar. Neden? Çünkü traktör gaz istiyor. Siz gaz vermedikçe motor frenine biniyor. Motor freni ne demek ne demek? Lastikleri tutmak demek. Lastikler bu sefer kayıp gidiyor. Kızaklayıp gidiyor. Frene bastığınızda zaten kızaklama devam ediyor. O yüzden ben mesela iki yüz altmış beş Ferguson'la, ben de dört ileri iki yüz altmış beş Ferguson vardı. seksen sekiz model. Hani dört çekercilerin bile böyle e, hani şikayet ederek girdiği rampa arazilere bir takviye sonuçta iş yapıyordu yani motor. Hani bir tarlayı bitirmeden çıkmıyorduk. Bir saatlik işi iki, iki saatte yapıyorduk ama şartlar dahilinde. Mesela bir düzde biçtiğim yerleri mesela dik rampada traktör mesela bir düzle kayarken üç takviyeyi alıp el gazını sona dayayıp hani traktöre kayma şansı vermeden direkt motor gazıyla gittiğinizde o traktör o dik rampa aşağı kaymıyor. Ki ama bu sadece askı tip böyle arkada makine kullandığınızda. Remörkle memörkle falan affetmez yani. Arkadan sürer gider, durduramazsınız. yüzde otuz meyim arazilerde çalıştığımı biliyorum ben ya. Bak şu karşı taraflar buradan çok dik değil gibi gözüküyor ama mesela şu yeşil yoncalar şuranın arkasında da var. Çok dik arazilerim vardı. İşte dört çarpı traktöre geçtikten sonra rahat ettim. Kafan rahat oluyor. iki saatlik işi bir saatte yapıyorsun. Mesele o yani. Canavar dört yüz kırk dört. Bak buraya bu traktör yüksek viteste girse kayar gider. Bir de bak orası güneş görmüş. Güneş mesela buradaki çiğ orada olsa yine kayar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olup like atın. Bilgilendirici, keyif verici, değişik videolar yine gelecek. Kendinize iyi bakın. Biz işlere devam. Herkese hayırlı günler.